Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bebeği bu soğuk sokacağız. İlk önce burada talimatlar var. Soğuk suya sokacağız. Hadi başlayalım. Nasıl olmadı? Olmuyor. Az önce olmuştu ama az önce denediğimde. Neyse biraz da o zaman soğutup gel. Gelmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçebiliriz. Geldim. Şaka şaka. Şimdi biraz daha soğuttum. Umarım bu sefer olur. Evet, bakın oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Hem de dudağında bir makyaj oldu. Buraları da kırmızı oldu. Bacakları zaten kırmızı. Biraz da dinlensin bari. Ay düşüyordum. Sonra zaten sıcak suyla yapmamıza gerek yoksa zaten sonra geri eski haline dönecek. Çok güzel oldu. Ay hemen bunu giydirip geliyorum. Geleceğim. Arkadaşlar şimdi odama geldik. Gördüğünüz gibi burada kıyafetleri var. Ve bebeğimiz de burada. Merhaba. <laughs> Evet. Şimdi ilk önce bunu, bunu almamız gerek. Saçları. Ayakkabısına bakar mısınız? Çok güzel. Topuğu biraz yamulmuş ama olsun. <laughs> Evet. Burada eteği var. Ay düştü. Eteği nasıl? Yalnız benim aynı eteğim var böyle. Hemen göstereceğim. Evet, şimdi geleceğim. Alıyorum şu anda. Ee, şu an umarım benim sesimi duyuyorsunuzdur. Ve geliyorum. Dın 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 dın. Ta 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 tam. Dın dın dın. Bakın böyle.
Bu eteğin aynısı resmen. Durun bir dakika. Hemen geleceğim. Bu eteğin minimalisti. Bir buna bakın. Bir de benimkine bakın. Çok güzel. Ve hasta oldum zaten. Bunun içi böyle kumaş, kışlık için. Yani böyle kalın. Bu da böyle yani bebekler için. Bebekler için dediğim oyuncak bebekler için. Yalnız bakar mısınız, desenleri de aynı. Bunlara bakın. Bir de bunlara. Hemen hemen yakınlaştırıp göstereceğim. Bebeğinkine. Biz, benimki böyle. Bebeğinki de böyle. Evet. Şimdi giydirmeye bebeğimizi devam edelim. Devam ediyoruz. Bebeğimizi giy. Ay bismillah. Az önce ne güzel ayarlamıştım. Değil mi? Ya. Didit didit diye sesler geliyor ama. De. Neyse bir şey olmaz. Kapı görünüyor. Evet şimdi. Arkadaşlar ben bunu koyup geleyim. Evet geldim. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Bakın burada küpeleri de var. Küpelerini de koydum. Bebeğimiz burada. Misafirliğe gidecek. O yüzden bunu bebeğimize giydireceğiz. İlk önce eteği giydirelim. Hadi gel bakalım. Ay aklıma başka bir şey geldi de. Belki bu eteği de suya soksak böyle kırmızılaşır mı diye, olmaz, ıslanır. Çünkü sordum, neden olmasın. Bunun ayakkabılarını da giydiriyoruz. Böyle. Yalnız zil çalırsa kapının zili, kusura bakmayın. Çünkü bir yanda bazen çalıyor da o yüzden. Küpeleri de böyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama eğer görmüyorsunuz anladım. Böyle. Tok tik tok tik. Bebeğimizi giydirirken siz de hemen az önce de söylemiştim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bu videoya like atmayı unutmayın. Küpelerini de takıyorum ki daha güzel olsun bebeğimiz. Ama bir sorunumuz var. Bakar mısınız, çıktı. Elle yapınca demek ki çıkıyormuş. Ama neyse ben gene yaparım.
Takıyoruz. Ama biraz sinir olmadım değil, değil. Neyse artık yapacak bir şey yok. Sildim hepsini. Yüzünü de yalnız hiç üzülmedim. Çünkü mayosu geri geliyor. Öyle bir mutluluk oldu benim için. Geliyor. Neyse. Ruju gelmez ama. Çünkü ruj ruj yani. Ruju gelmez. Rujunu da siliyorum. Gelir mi diye baktım ama hayır. Şimdi de saçını takalım. Böyle saçı da kırmızı. Her yeri kırmızı. Her yeri. Şimdi bebeğimiz söylesin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone ol. Ay dur, ben kendi sesimle söyledim. Bebek söylüyordu ya. Hadi bebek söyle, utanma. Tamam söylüyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye. Puh. Ay canım acıdı.